Sorarsanız Büyükşehir Parodileri kanalına yeni geldim arkadaşlar. Birazcık macera gezintiye çıkayım dedim arkadaşlar. Birazcık gezinti yapacağım. Arkadaşlar bizim köy, o köy çok güzel bir köy arkadaşlar. O ne? Köy. Bildiğin köy buldum. Arkadaşlar bu bizim köy değil. Biliyorsunuz arkadaşlar bizim köy hepsi kumdan evler yapılma. Çok güzel. Çok güzel. Kimseye söylemeyeceğim. Kılıcımı göstermeyeyim de. Merhaba köylü. Merhaba. Merhaba köylü. Bana bak köylü, merhaba.
Merhaba, sen burada yenisin galiba.
Evet köylü, ben burada yeniyim. O Büyükşehir Parodiler kanalına yeni geldim de.
He, desene, sen Ertuğrul'u tanıyor musun?
Ertuğrul mu? He, ben Ertuğrul'u da tanıyorum. Peki Saadettin'i tanıyor musunuz siz?
He, şu pislik Saadettin mi? Devlet adamı diye Ertuğrul'un köyüne ev yaptırmış. Villa bir tane mor.
Gördün mü köylü?
Evet, ben orada 2 yıl çalıştım. Ama birazcık bu köye geleyim dedim.
Köyünüz de maşallah çok kalabalıkmış. Oh, oley, çok güzel köy. Ekinler. Çok güzel. Köylüler, selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Yeni mi geldin kardeşim sen buraya? Evet köylü. Peki dikkatli ol. Akşamları zombi mombi görürsün. Bak benim demir kılıcım var. Korkma sen köylü. He, akşamları nerede yatacaksın? Bana ev veremez misiniz? Belki verebiliriz. Neyse ya. Koyunları bile var. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Suyun kenarında arkadaşlar. Buranın haritasını çıkarmalıyım. Köye dönünce buraya bir atlayış yapayım hemen. Oley. Çok güzel. Tabii ya. Uf ya. Çok güzel. Emir Saadettin'de çalışmayıp köyde mi yuva kursam, aile mi kursam, evlensem mi bu köyde? Ne yapsam? Emir Saadettin ne ya? Bu köy daha güzel gözüküyor. Dönsem mi dönmesem mi acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Yorumlardan yazın. Sizce bu köyü, o köydeki ne söylemeliyim? Buraya taşınmalı mıyız? Yoksa burayı kimseye söylememeliyim. Burada bir başkanlık kurup buranın başkanı ben olup Ertuğrul'un kellesini kendim mi almalıyım? Karar veremedim ki şimdi. Saadettin köpeğine mi iş çalışacağım? Boş ver ya, boş ver. Ne Saadettin'i? Saadettin ha Saadettin. Saadettin'le kala kala böyle olduk. 1 2 3 aa! Atlayamadım ya. Üf ya.
Neyse arkadaşlar. Size birkaç şey de göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğenirseniz arkadaşlar çok güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Kendime köy buldum. Gideyim de birazcık bu köyde belediye başkanlığı yapacağım. Köylü burada nasıl belediye başkanı olur? Ay özür dilerim köylü. Buradan yere dikkat etsene canım. Köylü özür dilerim tekrardan. Tamam tamam affettim. Köylü burada nasıl belediye başkanı olabilirim? Belediye başkanı mı? <laughs> Belediye başkanı mı dedin sen? Evet köylü. Bak ben buranın osturukçusuyum. Bir ostururum geberirsin. Benim lan buranın belediye başkanı. Ostur da görelim lan, demir kılıcım var. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Dünya mı karalıyor? Ya ne oluyor? Ah, neredeyim lan ben? Ah. Lan beni kapatmışlar içeriye. Açın lan kapıyı. Açın lan. Açın lan kapıyı. Aç. Açın lan. Açın lan. Açın. Açın şu kapıyı. Pislikler. O adam osturdu ya. Öyle pis osturucuymuş ki nasıl buranın belediye başkanı olacağım? Üf ya. Nasıl olacağım acaba? Otu kırabilirim ama yeri kıramam. Toprak kıramam ben. Üf ya üf. Bana bak lan. Bana bak. Beni takmıyor. Açıldı. Kapıyı sen mi açtın? Kapıyı sen mi açtın? Evet dostum. Burada olduğunu görünce kapıyı açmak istedim. Sabahtan beri deniyorum. Allah senden razı olsun kardeşim. Ne muradın varsa versin. Teşekkür ederim. Kaç çabuk. Belediye başkanı görmesin. Tamam kardeşim, ben hemen kaçayım. Belediye başkanı görmeden yavaş yavaş kaçayım da şuradan. Kaçayım şu. Tabii bu köyü bırakmayacağım. Yine geleceğim. Ama o belediye başkanına gününü gösterince daha güzel olacak. Göstereceğim ben o belediye başkanına. Göstereceğim. Ben bilirim ona yapacağımı. Ben bilirim. Oh, şimdi hazırım. Gideyim de onun kellesini alayım o pisliğin. Neyse artık adı. Köyümüze gelmiş, lanetleyecek burayı. Belediye başkanı olmak istiyormuş. Pislik. Canım azalmasın da. Açayım kapıyı. Lan kim kaçırdı onu? Kim açtı bu kapıyı? Anca dışarıdan açılıyor bu kapı. Dışarıdan biri açmadığı sürece içeriden kimse açamaz bu kapıyı. Lan kim açtı lan bu kapıyı? Kim o pis çocuğu açtı bu kapıyı? Kim açtı gördün mü? Şey sana diyorum lan, bana bak. Kim açtı gördün mü?
Hayır efendim, görmedim.
Lan sen biliyor musun kim açtı?
Ben de görmedim. Bilmiyorum ki.
Hem.
Gideyim şuna sorayım. Biliyor musun kim açtı bu kapıyı?
Evet biliyorum.
Kim açtı?
İsmail abi, İsmail.
Ha? İsmail ha? Ben o İsmail'e gösteririm gününü. Lan İsmail. Efendim abi. Lan niye açtın lan onun kapısını? Bilmiyordum abi. Bilmiyordum. Bilmiyordun ha? Bilmiyordun ha? İsmail adam olacaksın bundan sonra. Bana bakın. Hepiniz adam olacaksınız. Uzaklaşmış olamaz. Murat. Şş, Murat.
Efendim abi.
Köylülere haber ver. Balta kazmayı alsınlar, onu arayacağız.
Tamam abi.
Uf ya. Bizi gidip başkalarına söylemesin bari. Gideyim hemen. Uf, nereye kaçmış olabilir bu pislik? Nereye?